Sen sinirlisin. Anladık. Sen gerginsin. Bunu da anladık. Öfkelenince gözün bir şey görmüyor. Hadi onu da anladık. Tüm sinirini sana en yakın olanlardan çıkaracaksın. E nereye kadar? Daha neyi anlayacağız? Bizde sinir yok mu? Bizde öfke yok mu? Biz insan değil miyiz? Sanki bitkiyiz, fotosentez yapıyoruz. Sustukça, anlamaya çalıştıkça, aman şu sıralar biraz gergin dedikçe kendinizi insanların tepesine çıkarıyorsunuz. Kırıyorsunuz, parçalıyorsunuz, laflarınızla, ses tonunuzla, bakışınızla dövüyorsunuz. Yaşama dair bütün kininizi kusup, çöpünüzü döküp içinizi rahatlatıyorsunuz. En ufak bir karşılık verilince de karşı tarafı suçluyorsunuz. Sanki hiçbir şey olmamış gibi davranmasını bekliyorsunuz. Gün gelir, anlayış biter. Gün gelir, aydınlık karanlık olur. Var, yok olur. Yakın, uzak olur. Beyaz, siyah olur. Anlamazsınız. Onca olan şeyden sonra insanlardan hiçbir şey olmamış gibi davranmasını bekleyemezsiniz.